Oyundaki en acayip gizemlerden bir tanesi bu olabilir. Van Horn Ticaret Merkezi'ne gittiğinizde barın giriş kapısının solunda bir kayıp ilanı bulacaksınız. Bu kayıp ilanında Lüksemburg Büyük Dükalı Prenses Isabeau Katharina Zinsmaster'ın kayboluşunun on beşinci yıl dönümünde kendisini sağ salim getirecek olana yüz dolar vaat ediliyor. Prenses bin sekiz yüz seksen dört yılının Haziran ayında Amerika'ya yapılan bir kraliyet ziyareti esnasında henüz beş yaşındayken kaybolmuştu. Prenses sarı saçlı, sağ elinde ve sol yanağında doğum lekeleri var. Bulunması halinde acilen en yakındaki şerif bürosuna teslim edilmesi rica olunur şeklinde not düşülmüş. Kayboluşunun on beşinci yıl dönümü dolayısıyla New Hanover Gazeti No yirmi dokuzda bir yazı yayımlandı. Elimizdeki bilgilere göre bin sekiz yüz doksan dokuzda geçen ana hikayede yirmi yaşında, bin dokuz yüz yedideki son sözde ise en az yirmi sekiz yaşında olacaktı. Biraz daha burada vakit geçirirseniz, buradaki N P C'lere kulak verdiğinizde burada bir prenses olmadığını, eğer prensesi bulmaya geldiyseniz boşa uğraştığınızı duyacaksınız.
Ain't seen you round here before. You ain't looking for that princess, is you? Had a few fellers through here recently asking about that. Chasing some reward for some European princess missing for fifteen years now.
Benim bu N P C'lerin konuşmalarından anladığım kadarıyla şehrin biraz ünlenmesini ve buraya biraz turist çekmek için böyle bir yalan uydurulduğunu düşünmekteyim.
Damn fools. Only princesses in Van Horn charged by the hour for less than a royal fuck. Anyways, <laughs> you clearly don't know what I'm talking about.
Fakat aynı kasabada kara borsacıya gittiğinizde biraz arkaya doğru ilerlerseniz eğer prensesin baş harflerinin bulunduğu bir sandık bulacaksınız. Bu da insanda acaba mı duygusunu uyandırıyor. Ve bu kara borsacının ikinci katına hiçbir şekilde ulaşamıyorsunuz. Kara borsacıdaki köpek bazen ikinci kata doğru havlıyor. Ve köpeği biraz izlediğinizde olan biten bütün her şeye havladığını göreceksiniz. Ve bunun da asılsız bir şüphe olduğunu anlayacaksınız. Maalesef yaşanan bu gizemli olayı çözemiyoruz. Gizemleri ve akılda bıraktığı soru işaretleriyle sırlar dünyasına gömülüp gidiyor.